İktisadi büyüme, kişi başına düşen reel gelirde meydana gelen devamlı artış olarak tanımlanmaktadır. İktisadi büyüme, temel olarak istihdam düzeyini arttırmakta, yapısal değişimi hızlandırmakta ve ulusal gelir dağılımı çerçevesinde alt gelir gruplarının gelir düzeyinde iyileşme meydana getirmektedir. İktisadi büyüme ile artan kamu harcamaları hem eğitim, sağlık hizmetlerinin artırılmasına ve dolayısıyla beşeri sermaye birikimine yol açmakta, hem de düşük gelirli bireylerin bu hizmetlere erişimini kolaylaştırarak yoksulluğun azaltılmasına katkıda bulunmaktadır. İktisadi büyümenin beslediği beşeri sermaye birikimi aynı zamanda iktisadi büyümenin temel bir belirleyicisi olarak büyüme üzerinde artırıcı etkiye sahiptir. Türkiye genel olarak dünya yükselen piyasalar ve gelişmekte olan ekonomiler, gelişmiş ekonomiler büyüme ortalamasından daha yüksek bir iktisadi büyüme performansına sahip olmuştur. Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen iki bin on altı döneminde cari fiyatlarla satın alma gücü paritesine göre dolar bazında kişi başına düşen gelir düzeyinin gelişmiş ekonomilerin ortalama kişi başına düşen gelir düzeyinin altında, ancak yükselen piyasalar ve gelişmekte olan ekonomilerin ortalama kişi başına düşen gelir düzeyinin üzerinde olmuştur. Bu program arz kaynaklı büyüme, talep kaynaklı büyüme, gayri safi yurt içi hasıla, sermaye stoğu, toplam faktör verimliliği anahtar kavramlarını ele alacak. Bu programı izledikten sonra büyüme ve önemi nedir? Türkiye'de büyümenin tarihsel gelişimi nasıldır? Türkiye'nin büyüme performansı ulusal ve uluslararası hangi düzeydedir? Türkiye ekonomisinde büyümenin arz ve talep kaynakları nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
İktisadi büyüme temel olarak bir ülkede belli bir dönemde genellikle bir yılda üretilen tüm nihai mal ve hizmetlerin parasal ifadesi olan gayri safi yurt içi hasıla ya da kişi başına düşen gelirde meydana gelen artış olarak tanımlanır. Bir ülkenin iktisadi büyümesi iki şekilde ortaya çıkar. Birincisi, tam istihdamda bulunan ekonominin iktisadi kaynaklarını daha etkin kullanmasıyla büyüme gerçekleşir. İkinci olarak büyüme, tam istihdamda kullanılan kaynak miktarına yeni kaynakların eklenmesi sonucunda meydana gelir. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ulusal ekonomiye geçiş yılları olarak da nitelendirilen bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz döneminde hükümet demir yollarına öncelik vermiş, yabancı şirketlerin millileştirilmesine başlanmıştı.
Ayrıca hükümetin bin dokuz yüz yirmi yedi yılında eski bin dokuz yüz on üç tarihli Osmanlı Devleti'nde sanayi sektörünü teşvik etmeye yönelik yasa gözden geçirilerek ve genişletilerek yeni Teşviki Sanayi Kanunu'nu imalat ve madencilik kuruluşlarına yönelik kolaylıklar on beş yıl süreliğine sağlanmıştır. bin dokuz yüz otuzlu yıllardan Türkiye'de dışa kapalı, devlet öncülüğünde sanayileşme hamlesi başlatılmıştır. Bu dönemde iç pazara yönelik sanayileşmeye ağırlık verilmiş ve korumacılık önlemleri uygulanmıştır. bin dokuz yüz otuzlu yıllar devletçiliğin gereği olan yasa ve kurumların hayata geçirildiği yıllardır. İkinci Dünya Savaşı yıllarına kadar bin dokuz yüz yirmi yedi ve bin dokuz yüz otuz iki yılları dışında sabit fiyatlarla gayri safi milli hasılanın sürekli arttığı görülür. Yıllık ortalama yüzde sekizlik bu hızlı büyüme özellikle sanayi sektöründeki gelişmeden kaynaklanır. Ancak savaş yıllarında savaş koşullarının etkisiyle ve dönem süresinde dış ticaret hacmindeki daralma sonucunda bin dokuz yüz kırk iki yılı dışında Türkiye'de sabit fiyatlarla gayri safi milli hasıla sürekli ve önemli ölçüde azalmıştır. bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz altmış döneminde iktisadi açıdan korumacı, içe dönük iktisat politikalarının gevşetilerek ithalatın serbestleştirildiği, dış açıkların kronikleşmeye başladığı, dolayısıyla dış yardım, kredi ve yabancı sermaye yatırımlarına dayalı bir iktisadi yapının geliştiği bir dönem olmuştur. bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz seksen döneminde Türkiye, bin dokuz yüz altmışlı yıllarla birlikte planlı bir iktisat politikası anlayışına dayalı olarak ekonomisini yeniden büyüyen bir çizgiye getirme çabasına girmiştir. Böylece planlı kalkınma dönemi başlamıştır. İthal ikamesinin ikinci evresi ve içe dönük sanayileşme dönemi olarak ifade edilen bin dokuz yüz yetmişli yıllar, ithal ikamesi stratejisine dayalı sanayileşmeyi derinleştirme dönemi olarak da tanımlanır. bin dokuz yüz seksen sonrasında ithal ikamesine dayalı kalkınma modelinden ihracata dayalı dışa açık kalkınma modeline geçilmiştir. İç piyasanın daralması, ücretlerin baskı altında tutulması, gerçekleştirilen devalüasyon ve ihracata yönelik teşvik tedbirleri sonucunda ihracatta önemli ölçüde artış gerçekleştirilmiş ve büyüme oranı tekrar yükselmiştir. iki bin iki yılının ilk çeyreğinden itibaren hızlı büyüyen Türkiye ekonomisinde iki bin iki iki bin yedi dönemi yıllık ortalama yüzde altı nokta sekiz büyüme oranıyla nispeten yüksek büyüme performansının gösterildiği bir dönem olmuştur.
Türkiye'de cari fiyatlarla gayri safi yurt içi hasılanın bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yetmiş nokta iki milyar T L'den iki bin yılında yüz altmış altı nokta yedi milyar T L'ye ve iki bin beş yılında altı yüz kırk sekiz nokta dokuz milyar T L'ye ulaştığı görülmektedir. iki bin on yılına gelindiğinde ise gayri safi yurt içi hasıla değeri cari fiyatlarla trilyonla ifade edilmeye başlanmış ve bir trilyon doksan sekiz milyar T L'ye ulaşmış, iki bin on dört yılında ise bir trilyon yedi yüz kırk dokuz milyar T L'ye yükselmiştir. Gayri safi yurt içi hasılada meydana gelen gerçek artışı, fiyat artışlarının etkisini de içeren cari gelirdeki gelişime bakarak değerlendiremeyiz. Gerçek anlamda gayri safi yurt içi hasıladaki ve kişi başına gelirdeki gelişimi değerlendirebilmek için sabit fiyatlarla gayri safi yurt içi hasıla ve kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla değerlerine bakmak gerekir. Cari fiyatlarla kişi başına düşen gelir iki bin on dört yılında on bin dört yüz dört dolar olarak gerçekleşmiş. Aynı yıl sabit fiyatlarla satın alma gücü paritesine göre ise on dokuz bin doksan beş dolar olarak gerçekleşir. Satın alma gücü paritesi, ülkeler arasındaki fiyat düzeyi farklılıklarını ortadan kaldırarak farklı para birimlerinin satın alma gücünü eşitleyen bir değişim oranıdır. Satın alma gücü paritesi, belirli bir mal ve hizmet sepetinin satın alınabilmesi için gereken ulusal para tutarlarının oranı şeklinde hesaplanır. Büyüme olgusu arz ve talep veya harcamalar kaynaklı olmak üzere iki şekilde incelenebilir. İktisadi büyüme talep kaynaklı olduğunda, başka bir deyişle talep veya harcamalardaki artışlar yoluyla ortaya çıkan büyümenin ekonomi üzerinde kısa dönemli etkileri olacaktır. Ülkelerin uzun vadeli büyüme potansiyeli ve performansında belirleyici olan ekonominin arz kaynaklı unsurları yani üretim faktörleridir. Üretim faktörlerinin miktar ve verimliliklerindeki artışlarla teknolojik değişme iktisadi büyümenin temel belirleyicileridir. Türkiye ekonomisinde büyümenin arz yönlü kaynakları temel sektörler itibarıyla tarım, sanayi ve hizmetler sektörüdür. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı verilerine dayalı olarak Türkiye ekonomisinde uzun dönem büyümenin kaynakları incelendiğinde temel olarak yatırımların, dolayısıyla sermaye stokunun büyümenin sürükleyici gücü olduğu, istihdamın istikrarlı bir gelişim gösterdiği, T F V'nin yani toplam faktör verimliliği ise dönemsel farklılıklar göstermekle birlikte büyümeye katkısının nispeten düşük düzeyde kaldığı görülür. Türkiye ekonomisinde büyümenin genellikle tüketim ve yatırım harcamalarından oluşacak şekilde iç talep kaynaklıdır.
Diğer taraftan ülke içinde yaşanan kriz ve ekonomik durgunluk dönemlerinde iç talebin büyümeye katkısının belirgin bir biçimde gerilediği, buna karşın dış talep kaynaklı büyüme eğiliminin ortaya çıktığı söylenebilir. Ayrıca iktisadi büyümeye en yüksek katkıyı sağlayan tüketim ve yatırım harcamaları sektörel düzeyde ele alındığında, kamu tüketim harcamaları dışında kamu yatırım harcamalarıyla özel tüketim ve yatırım harcamalarının katkısının istikrarlı bir gelişim eğilimi göstermez. Türkiye'de iki bin on dört iki bin on sekiz yıllarını kapsayan onuncu Kalkınma Planı'nda refah artışının hızlandırılması için uzun vadeli bakış açısıyla yüksek ve istikrarlı büyüme ortamının sağlanması temel amaç olarak benimsenmiştir. Yüksek ve istikrarlı büyümeye yönelik temel stratejinin özel sektör öncülüğünde dışa açık ve rekabetçi üretim yapısının geliştirilmesi olduğu belirtilmiştir. Verimlilik artışı ve sanayileşme sürecinin güçlendirilmesi bu stratejinin temel yapı taşlarını oluşturur. Maliye, para ve ödemeler dengesi politikalarıyla makroekonomik istikrarın güçlendirilmesi, beşeri sermayenin geliştirilmesi, iş gücü piyasasının etkinleştirilmesi, teknoloji ve yenilik geliştirme kapasitesinin arttırılması, fiziki altyapının güçlendirilmesi ve kurumsal kalitenin iyileştirilmesi, büyüme stratejisinin hayata geçirilmesi açısından önümüzdeki dönemde önemli politika alanları arasında sayılır.
İktisadi büyüme temel olarak istihdam düzeyini arttırmakta, yapısal değişimi hızlandırmakta ve ulusal gelir dağılımı çerçevesinde alt gelir gruplarının gelir düzeyinde iyileşme meydana getirmektedir. Türkiye ekonomisinin tarihsel süreç içinde yapısal dönüşüm geçirdiği dönemler ve bu dönemlere ilişkin büyüme oranları dikkate alınarak çeşitli alt dönemler itibariyle iktisadi büyümenin gelişimi incelenir. Bu çerçevede kuruluş ve ilk sanayi yılları ve tek partili dönem olan bin dokuz yüz yirmi dört otuz sekiz döneminin iktisadi büyüme oranı yüzde yedi nokta dokuz olarak gerçekleşmiştir. Bu dönemi savaş yıllarını kapsayan bin dokuz yüz otuz dokuz kırk beş dönemi takip etmiştir. bin dokuz yüz kırk altı altmış dönemi çok partili döneme geçiş ve liberal gelişmelerin yaşandığı iktisadi genişleme dönemidir. bin dokuz yüz altmış bir yetmiş yedide planlı döneme girilmiştir. bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz doksan sekiz döneminde önce ticari ve daha sonra finansal serbestleştirme gerçekleştirilerek dışa açık kalkınma stratejisi izlenmiştir. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin bir küçülmenin yaşandığı kriz dönemine işaret ederken, iki bin iki iki bin yedi dönemi büyüme hızının yüzde altı nokta sekize yükseldiği konjonktürel genişleme dönemi olmuştur. Bu dönemi küresel kriz takip etmiş, büyüme oranı negatif olmuştur.
Küresel kriz sonrası dönem olarak incelenen iki bin on iki bin on altı döneminde Türkiye ortalama olarak yüzde dört nokta dokuz oranında büyümüştür. Bu programda büyüme ve önemi nedir? Türkiye'de büyümenin tarihsel gelişimi nasıldır? Türkiye'nin büyüme performansı ulusal ve uluslararası hangi düzeydedir? Türkiye ekonomisinde büyümenin arz ve talep kaynakları nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi İktisadi Büyüme kitabının sekizinci ünitesinde yer almaktadır.